Merhaba tekrardan arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kazayla videoyu kapattım yine. Video oldu bölüm bölüm. Onları aslında yapıştırmak gerekiyor ama bu yatı, yapıştırma bölümünü de ben hiç yapmamıştım. Bilmiyorum. O tarz hiç video atmadım. Araştırıp öğrenmek lazım. Yapıştırma video nasıl olur? Kazayla. Şunu da doldurayım şurayı da. Bölüm bölüm oldu yine. Böldüm de böldüm videoyu. Un ayda bir şeye un kullanıyorum. beş kilo un vallahi kullanıyorum. Ekmek yapıyorum. Yarın da inşallah ekmek yapmayı düşünüyorum. Hepsini bir günde yapamam çünkü yorucu oluyor. Bu süzgeçim düşür. Bu elek bu üstündeki. Vallahi. İnsanlar hiç annesi bir kayıp var. Tekrar arıyor. Bir ses kaydı almış. Kaç zamandır yokmuş. Yani boşanmak istiyorum diye ama anne diyor kızının sesi değil yalan. Birine çektirmiş. Anne bilmez mi evladının şeyini, sesini? Bilir. Hı, bilir, bilir. Hiç altını yağlamıyorum. Kurabiyemi tam yoğurdum, koydum, karıştırdım videoyu. Kazayla kapattım yani. Durdurma düğmesini açacağım derken daldım, kapatma düğmesine basmış. Evet. Benim şöyle biraz büyük yapacağım kurabiyeleri. Öküz doyuran olsun. Büyük olsa şekillerine.
Şunları atayım da bir süpürge açacağım buraya. Tabii mutfakta dün e, kışlık bir şeyler de hazırladım. Dökülüyor. Kısayım şunu. Konuşmadan durdum değil mi? Sessizlik oldu. Evet. Ya. Rahmetli Selma teyze ne yapıyordu? Kaşıkla cıvık yapıyordu kurabiyeyi. Kaşıkla koyuyordu. Şekilsiz. Elle ellemiyordu. Bu anneanne kurabiyesi. Ama kaşıkla da şekilsiz oluyor. Evet, şekilsiz oluyor yani. Birazcık şey sıklaştırayım da bir tane daha sığdırayım. O iki tane sığacak. İki. İki tepsiye diyorum yerleştireyim. Bir Bir tane de şuraya koyayım. Tamam. Oh. Evet. Şimdi bir çatal yardımıyla şeklini vereyim.
Rabbim evlatlarımızı kötü niyetli insanlardan korusun. Gerçekten. Ee, çocukları kandırıp kaçırıyorlar genç kızlarımızı. Düşün. Kötü yerler, kötü amaçla. Neler var neler. Kimisi de öldürülüyor. Allah fırsat vermesin kötülere. Ne yazık ki. Bir tane genç kızımız şeyde, pavyonda çalışıyordu. Seneler önce çalışıyormuş. Evden kaçmış. Bir tane e, oğlan öldürmüştü. Mafya gibi bir şeydi aile. Adını unuttum şu anda. Takma adı söyleniyordu o zaman. Yani. Kızcağız öldü. Herhalde o pavyonda çalıştırıyormuş. Parasını alıyormuş onu. Sonra bu ona para vermeyeceğim deyince, onun yanından ayrılınca onu öldü süsü verdiler. Yani en sonunda o çocuğun annesi kendini asmıştı. Onun, o da şaibeliydi. Gerçekten o da şaibeliydi. Annenin kendini asması da şaibeliydi. Alışveriş yapmış da ormana gitmiş de Belgrad Ormanı'na. Orada intihar etmiş de. Ya anne neden öldürüldü onu da bilmiyorum. Anne de devlet memuruymuş, öğretmen ya. Ama oğlanın babası da iyi. Onlar akraba, amcası bilmem ne. Hepsi gerçekten mafya gibi insanlardı ya. Çok şeyleri ortaya çıkacak diye herhalde yaptılar. Anneyi de öldürdüler. Yani düşünebiliyor musunuz? Allah savcımıza, devletimize zeval vermesin. Yani onlar olmasa yani bu kötüler neler yapacaklar, neler neler. İnsanlara ne kadar zarar verecekler düşünün yani. Çok zarar verecekler. Hı. Allah'tan devletimiz var. Kurabiyelerim hazır. Çatalla şey verdim onlara. Değerli takipçilerim. Şimdi bir tanesi daha var da. Fırını boşaltayım da. Ah ah. Şu hazır. Bunu atayım.
Küçük prizi takacağım. Priz arıyordum. Benim bir priz daha var. Nereye koymuşum? Vitrinin altında tabakların yanına. Geçen gün gördüm. Diğeri de burada. Koyduğum yeri unutuyorum ya. Bulamıyorum. Arıyorum arıyorum. En son bir, bir zaman geliyor buluyorum. Evet. Şimdi açalım bakalım fırını. Anne Azerbaycanlı sanırım. Kızı kayıpmış. Kocası evi terk etti, süsü vermiş. Yüzde yüz öldürdü yani. Kadınları öldürüyorlar biliyorsun. Kimseye güven yok. Allah Rabbim korusun evlatlarımızı. Kötü niyetli insanlardan korusun. Kimseye güven yok. Gerçekten yok. Ya caniler pek çok. Caniler çok cani. Şimdi anneanne ne yapıyor? Bir bakalım. Burasını da batırmışım, kirletmişim. Anneanneye bir ım, acık süpürsün baston süpürgesiyle. Ses kaydı atıyor. Ses kaydında da karısının şeyi yok. Sesi yok. Birinin sesini çekmiş. Ya kimin çektiyse. Şurada da ayran. Biraz sonra içerim bunu ve salçayı da yemeğe bir miktar ilave edeceğim. Şu çöpümü de değiştireyim. Mutfak tabi haliyle burası mutfak dağılıyor. Arkadaşlar mutfak dağılıyor haliyle. Mutfak ya. Yemek yapıyorum. Bir de oturuyorum da burada. Ay. Neredeymiş? Heh. Bulamadım. Benim babam en iyi insan diyor. Babası ortada dönüyor. Babasının ne ilgisi varsa. Çamaşır suyu işi yapayım bunu da. Küçük çöp kovam bu benim.
Babamın en, en iyisi. Ah, bir baba da evladını öldürmüş otel odasında. Kime güvenmeyin bari. Bu devirde babalara da güven yok. Oğlunu. Hamur işleri yorucu oluyor. Bazı gençlerimiz gerçekten çok hamur işleri yapıyor, beceriyor. Bazıları da hiç yapmıyor kendi. Gençliğimde hiç üşenmiyordum. Şimdi birazcık gerçekten yoruluyorum. Belim ağrıdığı için üşeniyorum doğrusunu isterseniz. Yani bel ağrısından kaynaklı. Beni aramaya, sormaya. Yalan, yalan, yalan. Kamerayı çevirmeden iş yapmışım. Git boşan benden. Benden sana kar olmaz. Evet arkadaşlar. Biraz süpürelim biz bakalım. Birazcık kırıntı oldu. Şimdilik böyle süpüreyim de. Süpürge açarım, temizlik yaparım. Diğer süpürgeyi. Bu hemen şey almak için. Hemen böyle kırıntıları almak için. Baston süpürge.
Böyle. Camı almasın diye böyle yaptım. Cam çok şey yapıyor. Oo, aç şu tokası nerede? Tokasını vereyim onu şuraya koyayım. Ay yoruldu.
Oh, şu örtüyü atayım değerli takipçilerim. Koltuklar açık renk, pembe. Çok şey oluyor, kirleniyor. Beyaz örtü vardı. Onu aldım, bunu yıkadım. Onu kaldırdım. Bunu yayıyorum. Çaba gösteriyormuş. Oh, hiç sevmiyorum örtü takmayı. Ama yapacak bir şey yok. Beş buçuk yıl olmuş. Ya, ay. Ya, oo. Ölmesem ölme. Ay. Tamam. Evet değerli takipçilerim, benim pilim bitti artık. Çok yoruldum. Evet, sizlerle vedalaşalım şimdilik. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi, bol mesajlarınızı. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Tekrardan hoşça kalın.